Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda SafePal ismindeki token'ı inceleyeceğiz. SafePal token nedir? Ee, nerelerde çalışır? Ne işe yarar? Bunlara bakacağız. <clears throat> Onun haricinde grafiğine, işte arzına, token ekonomisine falan bakıp videoyu bitireceğiz. İlk önce safepal nokta com yazdığımız zaman kendi sitesi budur. Bizi burası karşılıyor. Direkt girdiğimizde büyük bir başlık olarak kendi kripto maceranı yarat isminde bir başlıkla karşılıyorlar bize. SafePal token nedir? SafePal token aslında birkaç opsiyonlu bir cüzdan platformu. Yani kripto paranızı saklamak için bir cüzdan platformu. Bu işte F T X olayının patlamasıyla birkaç borsanın da güvensizlik durumuna geçmesiyle birlikte bu şekildeki soğuk cüzdanlar ya da merkeziyetsiz cüzdanlar çok fazla önem kazanmaya başladığı için son üç dört gün içinde de S F P yani SafePal yüzde yüz elli yüzde iki yüze yakın bir yükselme yakaladı. Girdiğimiz zaman dediğimiz gibi kendi kripto maceranı yarat isminde bir sloganla bizi karşılıyorlar. Aşağı indiğimizde hangi SafePal wallet'ını kullanmak istediğini seç diyor bize burada. Baktığımız zaman birincisi app olarak telefonumuza indirebiliyoruz. İkincisi Google şu MetaMask şeklinde Google'a uzantı olarak ekleyebiliyoruz. Üçüncüsü de fiziksel yani soğuk cüzdan olarak yaklaşık elli dolara buna sahip olabiliyoruz. Bu şekilde de bir soğuk cüzdanları mevcut. Aşağı indiğimizde burada partnerlerini görebiliyoruz. Neredeyse bütün projelerle partnerler hepsiyle ortalama bir yani destekleme sunuyorlar diyebilirim. Ama en yüksek yine Binance platformuyla çalışıyor tabii ki. Aşağı indiğimiz zaman işte her gün buraya paranızı yatırırsanız her gün kripto kazanırsanız yani A P Y şeklinde bir reward'umuz mevcut diye yazmışlar ve ayrıca eforsuz bir trading, yani içinde app'in içinde kendi kendine trading atabileceğinizi, oradan oraya atma şey yapma işleminin olmayacağını söylüyor. Çünkü Ledger'da o şekilde Ledger cüzdanınız ya da şeyiniz varsa, soğuk cüzdanlarınız, diğer çoğu soğuk cüzdanlarınız varsa onu da başka bir borsaya aktarmanız, oradan işte merkeziyetsiz borsaya aktarmanız, oradan merkezi borsaya aktarmanız, ondan sonra satmanız falan gerekiyor. Bu şekilde eforsuz bir trading yapabileceğinizi söylemişler. Aşağı indiğimizde Web üç parmak iziniz olacağız diye söylüyorlar. İşte kullanıcı dostu, senin anahtarlarını, senin kripton cross platformları destekliyormuş. İşte community'yi önemsiyoruz ve DeFi olduğunu söylüyor burada. Aşağı doğru devam ettiğimizde burada kullanıcı yorumları var ve bu kadar aslında bu site. Onun haricinde bir de şurada About Us kısmı var. Buraya girdiğimiz zaman da toplam ay ay, yıl yıl yaptıkları her şeyi görebiliyoruz aslında. iki bin on sekizin e, Ocak ayında kurulmuşlar.
Ondan sonra Binance'la stratejik bir ortaklık imzalamışlar. Birinci satışını yapmışlar. Ondan sonra Binance Mainnet'ini ve B N B'yi desteklemeye başlamışlar. D E X platformları bu şekilde, isterseniz hepsini tek tek okuyabilir ve projenin gidişatı hakkında ya da yaptıkları hakkında daha geniş bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Ben şimdi tek tek okumayacağım bunu. beş tane yıl var burada. Çıkalım buradan da. Burada bu şekildeydi. Geldik Coin Market Cap verilerine. SafePal iki yüz sekseninci sırada bulunuyor. Yaklaşık altmış beş kişinin watchlistinde bir coin değil, bir token burada belirtmişler. Simgesi S F P kısaltması. Yani simgesi yeni değişti. Bu kafanızı karıştırabilir. O videonun kapağında koyduğum simge eski simgesi. Bunu görürseniz eğer de bu da yeni simgesi. Acaba farklı bir şey mi alıyorum, satıyorum diye düşünmenize gerek yok. Güncel fiyatı sıfır nokta altmış bir sent. Bugün yüzde onluk bir düşüş yakalamış. Baktığımız zaman toplam arzının beş yüz milyon olduğunu görüyoruz ve dolaşımda sadece yüzde yirmi ikisi bulunuyor. Ya bu açılma kilit durumlarına bakılarak tabii tercih edilebilir. O ayrı bir yani blockchain mühendisliği mi oluyor artık, token ekonomisine bakıp bulup onun açılma limitlerini görüp ona göre bir alış satış yapabilirsiniz. Eğer spot olarak düzenli tutacaksanız tabii direkt baktınız o beş yüz milyon yüzde yirmi ikisi şeyde hemen alayım demeyin. Belki yarın yüzde yirmi yüzde otuzluk bir cüzdan açılışı vardır ve direkt yüzde elli bir dump yiyebilir. Yani düşüş yiyebilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde günlük hacmi seksen milyon dolar olduğunu görüyoruz. Aşağı doğru indiğimizde işte verilerine ne işe yaradığını, işte benim anlattığım şeylere benzer. Bu SafePal nedir? İşte iki bin on sekiz yılında kurulmuş dijital aset saklama platformu, software wallet'lar ya da işte fiziksel wallet'lar olarak devam ettiğini bize söylüyorlar. Grafiğine buradan bakmayacağım. Grafiğine TradingView üzerinden bakacağım. Ee, bu kısımdaki verilerimiz de bu kadar. Dediğim gibi Binance Smart Chain ağında destekli proje CertiK ağını almış. Piyasalarına baktığımız zaman da Binance, KuCoin, Gate nokta i o, M E X C gördüğünüz gibi birçok merkezi borsada veya merkeziyetsiz borsada bulunduğunu buradan görebiliyoruz. Son olarak TradingView verilerine de bakalım. TradingView'a girdiğimiz zaman bizi böyle bir grafik karşılıyor. Dediğim gibi son iki üç günde gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde iki yüz bir yükselme yakaladı. Burası çok önemli bir destekti. Dirençti pardon, altta kaldığımız için. E, artık bunu hala kıramadı. Burayı bir tık kırdı, geri döndü ve şu an bunun altında. Bunun altında bir süre yatay gitmesi durumunda short işlem açılabilir olduğunu düşünüyorum ben. Ha, kusura bakmayın, alarmım çaldı, alarm kurmuştum Ethereum tarafında. Ee, onun haricinde Baktığımız zaman yukarıda bir nokta yirmi beş sentler var ve onun üstünde de üç buçuk dolarlar, e, destek direnç olarak çalışabilecek konumlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani çıkar mı oralara? Tamam işte F T X patladı, zart patladı, zırt zurt patladı. Bir noktaya geldi. Ama yani buralar biraz şu piyasada birazcık zor olduğunu düşünüyorum açıkçası ama yine yüzde iki yüzlük bir yükseliş yakaladı ve şu an bunun altında. Altında bir süre daha devam ederse ben buradan bir short yönlü işlem açmayı kendim düşüneceğim. Dediğim gibi simgesi değişti. Eski simgesi bu, yeni simgesi sitede gördüğünüz simge. Onun haricinde anlatacağım başka bir şey yok bu projeye dair. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Yani kendi riskinizi alın. Ben projeyi genel bazda anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi eğer spot olarak tutacaksanız bunu elinizde, e, kilit açılma tarihlerine bakmanız çok önemli. Çünkü bugün alırsınız, bir ay sonra yüzde on, yüzde on beşlik bir kilit açılımı vardır token'da ve bir anda aşırı para kaybedebilirsiniz. Piyasa yükseliyor dahi olsa. O yüzden onları spot yatırım yapacaksanız dikkat edin. E, vadeli de işte marjinde trade edecekseniz eğer şurada birazcık daha yatay gitmesini bekleyin. Ondan sonra işleme girecekseniz de eğer şu şekilde işte şu E Q'yu hedef alırsınız. Yaklaşık üç buçuk dört R'lık bir pozisyon girebilirsiniz. Şurada birazcık daha yataylığını devam ettirirse eğer. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.